Zamanında 93 döneminde çatışmaların yoğun olduğu zamanlarda, köylerin yıkıldığı zamanlarda babam Mersin'e gelmiş. Babam yaşlı olduğundan dolayı, yani bir gelir de olmadığından dolayı ben küçük yaşta başladım çalışmaya. İleride ben ne yapacağım? Yani çocuğuma burada ne gelecek sağlayabildiğini düşündüğüm için diyorum ben bu işi bırakacağım. Farklı bir şey geçeyim. Yani en azından çocuğum düzgün, temiz bir yerde büyüsün.